Aman efendim, canım efendim. Böyle nereden gelip nereye gidiyorsun Karagöz'üm?
Bay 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 bay. Tarladan geldim, tarlaya gidiyorum Hacı Cavcav.
Vay Karagöz'üm, sen şimdi tarlayı bırak da bak neler öğrendim. Sertifikalı tohum kullanan çiftçinin yüzü gülüyor.
Aferin Hacı Cavcav. Sonra?
Ek tohumun sertifikalısını, al mahsulün alasını.
Biliyorum Hacı Cavcav. Ek tohumun sertifikalısını, çekme hasadın tasasını.
Aferin, demek bilgini o kadar ilerlettin. O halde bunu da bilirsin. Ekersin sertifikalı tohumluğu, çekmezsin satışta zorluğu efendim.
Sertifikalı tohum ürününe ürün katar, üstüne üstlük devlette destek yapar.
Bilmez miyim Karagöz'üm? Sertifikalı ürününü arttırır. Hem de devletten destek aldırır.
Rahmetli deden görseydi sertifikalıdan sen de vazgeçme derdi köftehor.
Haklısın Karagöz'üm. Ne diyelim? Ek de gör. Ürününü kolay sat, sefasını sür.
Sertifikalı tohumlukların kalite güvencesi Todab üyesi olan, denetlenen ve yetkilendirilmiş tohumluk bayileridir. Todab, Tohum Dağıtıcıları Alt Birliği.